Bu şucu diyor. Kanun nezdinde bir şey, suç mesela, atıyor iftirayı. Çok başımıza geliyor. Bir yerde efendim işine gelmeyen bir gelişme oluyor. Bakıyorsun yazıyor. CİMER diye efendim işte Cumhurbaşkanlığına şikayet. Filan diyor filancı. Yazıyor, gönderiyor. Senin yazdığını Allah'ın melekleri de yazıyor. Fişleyenleri de fişleyen melekler var değil mi? İftira atanları kaydeden melekler var değil mi? Dedikodu yapanlar, iftirayı, çirkinliği yayanları kaydeden melekler var değil mi? Nasıl bunu böyle kolaylıkla basit bir şeymiş gibi bir müminin izzet, şeref, itibar, iffet ve namusuna halel getirecek sözü kolaylıkla söyleyebilir bir mümin, müminse eğer. Kıymetli kardeşlerim, bir kürsüde ancak bu kadar ifade edebiliyorum. Siz lütfen etrafınızda yaşanan hadiseleri bu ayet-i kerimelere göre değerlendirin. Okuduğum Nur suresinin ikinci sayfasındaki ayetlerdir. on bir ila yirminci ayet-i kerimelerdir. Lütfen bu ayet-i kerimeleri değerlendirin evinizde. Bir şeyle alakalı kim olursa olsun, ünvanı, mesleği, ismi ne olursa olsun bir haber duyduğumuzda nasıl davranmamız gerektiğini bu ayetler ışığında belirlemeye gayret edelim. Bütün hayatımızı ayetler ve ilgili hadisler ışığında belirlemeye gayret etmemiz gerektiği gibi.